Kaliteyi, güler yüzü ve müşteri memnuniyetini ilke edinmiş Ankara'da hizmet veren Leyla Giyim'e konuk oluyoruz efendim şu anda. Yanımda da buranın sahibesi, <laughs> güzeller güzeli Leyla Hanım var.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyarak başlayalım sohbete.
İsmim Leyla Çoban. Yapmış olduğum işimde çok mutluyum. 17 yaşında sektöre başladım.
Çok erken.
Yaklaşık 28 yıldır severek, isteyerek, çok büyük mücadeleler vererek son 10 yılını çok başarıyla yaptığıma inandığım bir işle uğraşıyorum.
Evet.
En yoğunluğumuz ilk başladığımızda iç giyim, pijama, çorap, çamaşır, 0-16 yaş ama en severek yaptığım okul kıyafeti hazırlamak.
Evet. Şu an arkamızda görüyorsunuz.
Çocuklarımıza çok severek onların kullanabileceği rahat, oversize tarzlar, kendilerinin istediği ürünleri hazırlamak. Yaklaşık 100'e yakın okulumuzda çalışıyorum, gurur duyuyorum, üretimin içerisindeyim.
Maşallah. Evet.
Ailelerimiz benim için çok kıymetli. Beni en çok mutlu eden ana sınıfından başlayıp üniversiteye kadar beraber olduğumuz binlerce ailemiz var.
Ay.
Onların her sene büyüdüğünü görmek bana çok büyük bir mutluluk veriyor.
Evet. Hepsi kendi çocuğunuz gibi değil mi?
<laughs> Evet, gerçekten de öyle. Onları balonlarla, alkışlarla buradan uğurlamak, onların gözündeki o ışığı görmek mutluluğuma çok büyük mutluluk katıyor.
Evet.
Kesinlikle. Evlenip çocuğunu okuluna başlattığım ailelerim var.
Maşallah.
Çünkü okul kıyafetinin aynı zamanda bir anne ve bir veli olarak da çok önemli değil kaç parça oldu. 3 parça da olsa o duyguyu çocuklarımıza yaşatmamız gerektiğine inanıyorum. Bu en önemli bir kural. Aynı zamanda da her kesimden olan ailelerimizde çocuklara onu yaşatmamamız gerekiyor. Bir parça da olsa onun bütünlüğünü yaşamaları için çok büyük bir mücadele veriyorum. Pamuk oranları benim için inanılmaz derecede hassas bir konudur.
Evet.
Tenimize değen ürünün kesinlikle akredite belgeli, onaylı, gerçekten pamuk olması. Ama en büyük mücadelem bunları yaparken fiyat aralığının da çok dipte kalmasını sağlamak.
Peki neden bu kadar ucuz? Çünkü üretim size ait.
Aynen öyle.
<laughs>
Kesinlikle. Üretim bizde. Çok mutluyum. 8 noktadan Ankara'nın neredeyse yarıdan çoğuna ürünlerini teslim ediyoruz. Bunun mutluluğunu da diyecek hiçbir şeyim yok.
Evet.
Zor, yorucu ama mutluluk dolu bir iş.
Evet. Tabii ki bunun haklı gururunu yaşamalısınız.
Hem de nasıl. Teşekkür ederim.
Röportaj yapmadan önce biraz Leyla Hanım'la sohbet etme şansımız oldu.
Evet.
Çok zorlu mücadeleler vermiş aslında bugünlere gelmek için.
Evet. Çok, çok, çok.
Ama çok yakışmış size bu sektör.
Teşekkür ederim.
Gerçekten hakkını vererek yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Gözlerinizde o ışık da belli oluyor gerçekten.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ama sadece okul kıyafetleri değil sizde.
Hayır, 0-16 yaş grubunda inanılmaz derecede iddialıyız.
23 Nisan'da çocuklarımızı cıvıl cıvıl hazırlıyoruz. 19 Mayıs'larımızı, özel tören günlerini kesinlikle atlamıyoruz.
Hı hı.
İnanılmaz derecede onların böyle kendi istedikleri tarzlarında özel bile bir şey istediklerinde onlara teslim etmeyi seve seve yapıyoruz. Her zaman velilerimizin, çocuklarımızın, ailelerimizin ve sevgili müşterilerimizin yanındayız.
Evet, özellikle okul kıyafetlerine çok titiz davranıyorlar. Çünkü bütün gün zaten bu çocukların üzerinde bu kıyafetler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dolayısıyla da pamuklu olması ki sizin belgeli kıyafetleriniz.
Kesinlikle. Hepsi akredite belgeli. Beni yine en mutlu eden konu, ikinci yılına geliyor, bir parça eksiğini alıyor. Söyledikleri tek cümle eskimedi ki. O beni de <laughs> almalarından daha mutlu ediyor.
Evet.
Çocuklarımız büyüyünce 2 yılda bir yenilerini tamamlıyorlar. Ben de gerçekten bu konuda mutluyum.
Evet, tasarımlar da çok güzel. Size mi ait tasarımlar? Renk
Tasarım, grafik, birçok logo çalışması, bütün hepsi kendi bünyemize ait.
Evet.
Seve seve, çünkü emek veriyoruz. İstiyorum ki en güzeli ortaya çıksın.
Hı hı.
Herkes mutlu olsun.
Evet, hiç kolay bir iş yapmıyorsunuz bu arada.
Asla.
Gerçekten işiniz çok zor.
Dışarıdan böyle hani kolay gibi görünüyor ama kesinlikle hayır. 11 ay çok büyük bir mücadele veriyoruz. Bir ayda çok şükür yoğun bir şekilde, umarım kimseyi kırmadan güzelce atlatıyoruz.
Evet, burada okul çantaları da mevcut değerli izleyicilerimiz. Yani geldiğiniz zaman okul ihtiyaçlarınızı buradan hepsini karşılayabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Her zaman. Her zaman, her şekilde birinci kesinlikle kuralımız, velimiz, müşterimiz kesinlikle mutlu ayrılmalı. Kalan kısmında da bizler de bu mücadelemize devam etmeliyiz.
Evet.
Kesinlikle.
Peki Ankara'da kaç şubeniz var?
Ankara'da toplamda 5 şubemiz var. 3 şubede geçici 1,5 aylık. Onları yine müşterimizi ve velimizi düşünerek yormamak için kendi okullarına yakın bünyede açıyoruz.
Hı hı.
İnternet sitesinin satışı dahil 9 noktadan satış yapıyoruz. 5, 8 şube, 1 internet.
Evet, herhâlde sizin ürünlerinizin girmediği ev yoktur diye düşünüyorum bu bölgede.
Sanırım özellikle Batıkent ve Çankaya grubunda bir çift çorabı dahi nasip olmamış bir tane ailemiz yoktur.
<chuckles> Yoktur.
O yüzden de çok gurur verici bir olay.
Evet. Kesinlikle öyle. Sizin de her daim başarılarınız da devam etsin.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.